Sevgili dostlar merhaba. Haftanın son Çok Hızlı Gündem programında benim için biraz can yakıcı ve can sıkıcı bir konuyla karşınızdayız. Milliyetçiye güven olmaz. Başlığımız bu. Şimdi açıklamada göreceksiniz. Milliyetçi Kongre Derneği olarak bir çalışma yaptık. Milliyetçiler arasında biraz yılgınlık, bıkkınlık, kızgınlık ve genel olarak siyasete mesafeli tavır gözlemledik. Bunun sebeplerine dair burada bir şey dikkatimi çekti. Bir motif. Milliyetçilerin ekseriyeti tarafından hem bu katılımcılar özelinde hem de gözlemlediğimiz kadarıyla milliyetçilerin geri kalanında da paylaşılan bir özellik var. Milliyetçi temsilcilerle milliyetçi kitle arasında çok ciddi bir kırılma var arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Türk milliyetçileri bakın çok ciddi bedeller ödeyerek hep ahlaken en doğru pozisyonda durdular. Şimdi bu kadar net konuşabilmemin sebebi şu. MHP'de Türk milliyetçisi yok arkadaşlar. MHP'de kim var? Yolsuzluk yapmaya, suç işlemeye meraklı ve AKP'de fırsat bulamamış bir kitle. MHP üzerinden şimdi bunu deniyor. Sadece o var. Türk milliyetçi olan kesim MHP'den ya kendi isteğiyle uzaklaştı ya da MHP eliyle uzaklaştırıldı. Ve Türk milliyetçileri iktidara karşı, diktatöryeye karşı, İslamofaşist yeni rejime karşı onurlu bir duruş sergilediler. Üstelik kendi kurumlarına karşı çıktılar. En başta MHP'ye karşı çıktılar. Oraya meydan okudular. Yeni değerler yarattılar ve yarattıkları yeni değer, İYİ Parti'den bahsediyorum. Tayyip Erdoğan devri iktidarında kurulup hem ciddi bir şekilde oy alıp hem ayakta kalmayı başaran yegane siyasi parti oldu. Ve üstelik siyasetin seyrini değiştirdi. Tayyip Erdoğan'ın karşısında sağdan böyle güçlü bir ses çıkmasaydı bambaşka bir Türkiye'ye uyanırdık maalesef. Bunları başardılar ama milliyetçiler üzerinden belli makamlara erişenler genelde işte Devlet Bahçeli'nin o açtığı yoldan yürüyorlar. Kitlesinin sesi olmayı, kitlesinin temsilcisi olmayı reddedip kendi çıkarlarının peşine düşüyorlar ve milliyetçilerin onaylamadığı işler yapıyorlar arkadaşlar. Bunun son örneği Meral Akşener'in Tayyip Erdoğan ziyareti. Bakın ziyaretin kendisi bile eğer bu mesela şöyle bir şey olsaydı, Müsavat Dervişoğlu kendisini görevlendirmiş olsaydı yeni genel başkan olarak ve gündem belli olsaydı, konu belli olsaydı yine bir dereceye anlaşılabilirdi. Bir de şeffaf olmayan bir şekilde gerçekleşti. Hala bilinmiyor ne konuşulduğu, niye konuşulduğu, mesela neden İYİ Parti Genel Başkanı'yla değil de eski Genel Başkan'la konuşulduğu gibi. Bir önceki videomuzda bunları açıkladık yani aslında belli ama bilinmediği için ayrıca bütün teorileri de meşrulaştıran bir durum var ortada. Bu manzarada milliyetçiler şuna artık sinir oluyorlar. Milliyetçilik düşmanları fırsat bilerek bu milliyetçi temsilcilerin bu hallerini milliyetçiler diyorlar ki işte milliyetçiye güven olmaz. Bir diğer olay da Sinan Oğan vakası. Bakın o vakayı asla unutturmamamız gerekiyor. Türk milliyetçilerine ciddi bir kazık atıldı. Hem Meral Akşener'in bu yaptığını hem daha önceden mesela işte milletvekili listelerinde yapılanları hem de Sinan Oğan'ın bu yaptığını unutmamamız gerekiyor. Bir daha o tongaya düşmeyelim diye.
Akşener tarafı ve İYİ Parti tarafı konuşuluyor ama Zafer Partisi tarafı ve Sinan Oğan tarafı konuşulmuyor. Ben bunda şöyle bir arka planda bir bilinçaltı mekanizmasının işlediğini düşünüyorum. Zafer Partisi'ne oy veren kitle zaten bir yerlere kızdı ve dedi ki kandırıldık. Yani birileri bizi kandırdı, onlara kızdı. Buraya oy verdi. Burada da kandırıldıklarını kendilerine itiraf etmeleri durumunda kendilerinden şüpheye düşecekler. O yüzden bunu itiraf etmek istemiyorlar. Üzerine biraz örtüyorlar. Yani hani konuşmuyorlar o konuya dair. Çünkü kendilerinden şüpheye düşmek istemiyorlar. Bu anlaşılabilir bir şey. Ondan şüpheye düşseler belki milliyetçilikten de şüphe etmeye başlayacaklar gibi gibi. Ama iş bu kadar büyük bir iş değil. Yani milliyetçilikten şüpheye düşmemizi gerektirecek bir iş değil. Fakat usulümüzle ilgili, yöntemlerimizle ilgili bazı şeyleri sorgulamamızı gerektiren bir durum var ortada. Biz ahlaklı davranıyoruz arkadaşlar. Para, çıkar, makam, bunların peşinden koşmuyoruz. Hatta diyoruz ki hepsi sizin olsun. Yeter ki Türkiye iyi olsun. İşte CHP adayına da oy verebiliyoruz değil mi bu gerekçeyle? Belli koşullarda doğrudan benimsemesek bile başka insanlarla bir araya gelebiliyoruz bu gerekçeyle. Bunu yapıyoruz. Diktatörlüğe karşı duruyoruz ve daha bizden ne beklenebilir değil mi? Yani kitle olarak biz buradan alnımızın akıyla çıktık bütün dönemeçlerden ama temsil yetkisi verdiklerimiz bunu yapamadı ve en büyük şeylerimizden birisi, ortak paydalarımızdan birisi o milliyetçiye güven olmaz kara propagandasına, o art niyetli propagandaya malzeme sağlayacak tek bir eyleme yahut söyleme dahi artık tahammülümüz yok. Türk milliyetçiliğinin yeni belirleyicilerinden birisi bu. Şundan rahatsızım. Türk milliyetçiliği biraz tepkiselleşti. Bu sebeple tepkiselleşti. Tepkisellik iyi değildir. Oradan yaratıcı işler çıkmaz, oradan yapıcı işler çıkmaz. Bunu gidermek lazım ama tepkinin nedeninde de haklı bir mekanizma var. Yani o kök neden, haklı bir kök neden zaten haklı olduğu için bu kadar yaygınlaştı. Bu kadar her meşrepten, her renkten Türk milliyetçisi o yüzden bu kadar tepkiselleşti. Ümit ediyorum ki benim şöyle bir beklentim var. Bunu yazdım da aynı zamanda burada da söylemek istiyorum. Bütün muhalif milliyetçi partilere baktığımız tarafı biliyorsunuz. Yani bunlar bizim arzu ettiğimiz milliyetçiliği, ilkeli tavrı yaparlarsa alkışlarız, yapmazlarsa kızarız, eleştiririz. Ümit ediyorum ki Müsavat Dervişoğlu bu fırsatı değerlendirir ve ümit ediyorum ki Akşener'i ihraç istemiyle disipline sevk eder. Bunu yaparsa milliyetçi camianın tamamını, en azından bizim gözlemleyebildiğimiz kesimini, genç ve genç yetişkin milliyetçileri silkeleyip lan burada bir şey oluyor, evet arzu ettiğimiz şey burada olmaya başladı diye kafaları çevirecek bir hamle olur bu. Bu sadece İYİ Parti için önemli değil benim açımdan. Türk milliyetçilerini yeniden siyasete dahil etmek ve arzu ettiklerinin olabildiğini göstermek için önemli. Çünkü şunu da gördük mesela yaptığımız çalışmada, siyasete mesafeleri de gitgide artıyor. Gitgide daha fazla işte protesto ki biliyorsunuz ben yerel seçimlerde protesto eden bir Türk milliyetçisiydim. Yani kafama yatmadığı için lanet olsun dedim ve protesto ettim. Bu evet zaman zaman ders vermek için anlaşılır. Ancak kalıcı bir davranışa dönüşürse hem Türk milliyetçiliği için dolayısıyla hem de Türkiye için büyük bir zarara yol açar. Bunun olmaması adına ben buradan da davette bulunuyorum. Gelin bunu yapın. Yaparak yeniden Türk milliyetçilerinin kafasını çevireceği, ilkesel tutumların iktidarda olduğunu göreceği bir parti haline dönüşmeye bakın. Buna dönüşürseniz insanlar size teveccüh gösterecektir. Bunu yapmazsanız işte şu anki manzaramız devam edecek. Yani küçük partilerde hepimiz birbirimizle kavga edeceğiz, birbirimize eğleyeceğiz. Birleşme çağrıları yapılacak ama birleşmenin hakkını verecek bir yapı olmadığı için de asla gerçekleşmeyecek. Buraya gideceğiz. Buraya gitmeyelim. Ben böyle bir şey yapıldığında mesela Zafer Partisi'nin ve kitlesinin de İYİ Parti'ye karşı tutumunun da değişeceğini, belki yeni köprüler kurulacağını, belki birleşmeler yaşanacağını da bekliyorum. Aynı zamanda ümit ediyorum. Türk milliyetçiliğinin siyaseten geleceğine oldukça olumlu etki yapacağını düşünüyorum. Ümit ediyorum böyle bir şey görürüz. Hafta başı görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.